Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tam tamına 800 bin takipçiyi geçmiş bulunmaktayız. 800 bine özel video hazırlayacağım demiştim size. Ve şu an o video hazır, artık başlayabiliriz. Böyle çok keyifli, eğlenceli bir video sizi bekliyor arkadaşlar. Özel tişörtümü de giydim. Bunu kendim tasarladım. Şöyle göstermek istiyorum size. Bunu daha önce böyle görmüş olmanız lazım. 100 bin takipçide de aynı şekilde yine bu tişörtle çıkmıştım. Çok güzel bir tişört. Bu video özel olduğu için onun için bu tişörtle çıkmak istedim arkadaşlar. Video 3 bölümden oluşacak. Başta sizden gelenler bölümü en sevdiğim bölümlerden bir tanesi. Çok keyifle izliyorum. Çok keyifle takip ediyorum. Sürekli video gönderiyorsunuz. Özellikle Instagram'dan, DM'den gelen neredeyse tüm videoları paylaştım diyebilirim size. Bilmiyorum, gözden kaçırdığım varsa kusura bakmasın ama ben gördüğüm kadarıyla hepsini ekledim diye düşünüyorum. Birinci bölüm sizden gelenler. Daha sonra merak ettiğiniz sorular için bir başlık açmıştım. O sorulardan en fazla beğenilenlere ne yapacağım? Yine hepsini cevaplamaya çalışacağım. Üçüncü bölüm olarak da çekim hatası. Böyle eğer çok video çok uzun olursa çekim hatalarından biraz kısabilirim. Şimdi artık sizden gelenler bölümüne başlıyorum ve başta benim iki tane yeğenim var. Sürekli benim videolarımı izliyorlar. Keyifle takip ediyorlar. Benim taklidimi yapıyorlar. Şimdi başta Eva ve Emeğin videoları geliyor. Eklediğimiz fındık ve bademler sütle beraber iyice pişecek ve aromasını bırakacak içerisine.
Ama Eser amcan ne diyor? Nasıl diyor?
Tam tamına bir saattir bu şekilde kaynatıyorum bunları.
Acağın ağzına etti. Hamur yerimizi yaptık. Şimdi en sevdiğimiz zamana geldik. Tadım yapacağız. Bakalım nasıl olmuş.
Bu takipçim de sufle yapmış. Tencerede sufle yapmış. Birçok kişi yaptı zaten. Patladı gitti video, öyle söyleyeyim. Çok güzel. Denemediyseniz mutlaka denemeniz gerekiyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Bu arkadaşım öyle güzel yapmış ki emin olun öyle bir pofuduk olmuş ki, öyle bir kabarmış ki benim yaptığım kıvamdan daha güzel olmuş. Sen bu işi gerçekten başarmışsın.
Hazır mıyız?
Hazır mısınız? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Uf.
Buna bakar mısınız?
What is this? What is this?
Biz bu işi başardık. Biz bu işi başarmışız.
Bakalım bu YouTuber'ı tanıyabilecek misiniz? Ben çok keyifle takip ediyorum kendisini. Çok güzel bir kanalı var arkadaşlar. Size videoya vereyim. Tir tir titreyeceksiniz.
Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağız, bakalım nasıl olmuş. <laughs> Hadi bakayım gençler, afiyet olsun.
Bu takipçim de 800 bin takipçi için teşekkürlerini iletmiş bana. Asıl ben çok teşekkür ediyorum.
Mesela abi seni çok seviyorum. 800 bin abone oldun. Başarılar abi.
Bu takipçim de öyle bir taklit yapmış ki emin olun beni benden güzel taklit etmiş. Şimdi de o video geliyor.
Evet arkadaşlar, Yalova'da Hot Express Hatay Döner'e geldik. Tadım yapacağız şimdi.
Çok başarılı. Umarım bu kıvamı evde tuturum.
Mehmet Efe, bu arada ben teşekkür ediyorum. Babaannenin ellerinden öpüyorum. Ona çok selamlarımı söylersin. Tarifleri yapmaya devam et.
Merhaba Eser abi, ben Mehmet Efe. Bu sana bir teşekkür videosu aslında. Videoya çıkarır mısın çıkarmaz mısın bilmem ama yani senin tariflerini benim babaannem bile kullanıyor. Yani bilmiyorum ya. Kullanıyor yani. Ben de kullandım, birkaç tane köfte ve kek yaptım. Gerçekten tariflerin çok güzel. Devamını bekliyorum. Yani bekliyoruz. <laughs> Teşekkürler.
Bu videoya gerçekten çok güldüm. O nasıl bir yemek kaşığıdır anlamadım ben. Bence her eve lazım.
Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı su ekliyorum.
Bu videoya da çok gülüyorum gerçekten. Bence Giotto bunu reklam olarak kullanmalı, öyle söyleyeyim. O kadar komik.
Şimdi en sevdiğimiz zamana geldik. Tadım yapacağız. Giotto en sevdiğim. Mükemmel olmuş.
Bu takipçim de benim fotoğrafımı yapmış. Gerçekten çok başarılı, onu tebrik ediyorum. Instagram'da da takip edebilirsiniz onu. Çok başarılı fotoğrafları var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evde kruvasan nasıl yapılır onu göstereceğim. Tarifi videonun açıklama kısmına ekliyorum. Bu tarifi de çok istemiştiniz. Şimdi bomba bir tarif daha geliyor. Evet, şimdi tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Arkadaşlar, bu tarifi mutlaka ama mutlaka denemelisiniz. Gerçekten bomba tarif olmuş.
Evet, en sevdiğim bölüme geldik. Tadım yapacağız. Bakalım nasıl olmuş. Ya size bir şey diyeyim mi? Tam kıvamında olmuş. Mükemmel olmuş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bomba bir tarif daha geliyor. Şimdi en sevdiğim zamana geldik. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş.
Adam bütün gününü alıyordur, bütün zamanını bunu harcıyordur diye düşünüyordum. Sonra bana ufak çaplı bir farkındalık geldi.
Hatay Sandık İçi taklidi.
Ocağın altına yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçine boldan boldan yağ ekliyorum.
Hatay Sandık İçi taklidi.
Boldan boldan yağ ekliyorum.
En sevdiğin zaman mı kızım bu? Tadım mı yapıyorsun? Ne bu? Sakızlı bademli kurabiye.
Ne güzel değil mi tadı?
Merhaba arkadaşlar. Bu tarifi de çok istemiştiniz arkadaşlar. Şimdi paketimi açacağım arkadaşlar. Tadına bakacağım. Ortadan ikiye kesiyorum. Şuna bakın ya. Harika bu. Bakalım biz de aynısını tutturabilecek miyiz arkadaşlar?
Merhaba arkadaşlar, bu tarifte size mangalda et nasıl yapılır onu göstereceğim. Kömürümüzü mangala ekliyoruz. Mangalımızı güzelce yerliyoruz. Önden marine ettiğimiz etler homojen bir kıvama geldi. Şimdi bunları mangala ekliyorum. Etlerimizi mangalımıza koyduk. Şimdi bunları inceliğine göre pişiriyoruz. Ya şunlara bakın ya. Çok güzel oldu. Gerçekten çok homojendi ve zaten de 2 gündür marinedeydi. Çok güzel oldu. Etlerimizi pişirdik ve tadım aşamasına geldik. Bakacağım nasıl olmuş. Ya gerçekten o sarımsağı, o soğanı gerçekten.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok merak ettiğiniz sokak dürümü tadımını yapacağım. Önemli olan arkadaşlar bu görmüş olduğunuz homojen yapıyı sağlamak. <laughs> Gülme oğlum, gülme. Şimdi en sevdiğim bölüme geçirip tadım yapacağım ve bakalım nasıl olmuş.
Evet arkadaşlar, şimdi tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Arkadaşlar şu güzelliğe bakın ya. Muazzam gözükmüyor mu? Şöyle bir bakıyorum tadına. Gerçekten muazzam. Şöyle bir tane daha bakıyorum. Biz bu işi gerçekten başarmışız. İşte olay budur.
Heh.
Tavanın içine o kuşburnundan koyuyor.
Heh.
Ondan sonra
Bizim evde herkes şef oldu çıktı başıma. Hı.
Aa, biz de küçük.
Evet, can.
Bakar mısınız?
Önce ocağı açıyoruz.
Ocağı yakıyorum.
Ha, önce ocağı yakıyoruz.
Hayır öyle değil. Ocağı yakıyorum.
Evet, hadi bir taklit Allah aşkına, Ferah göndereceğim.
Ocağı yakıyorum.
Mısırlarımı kısık ateşte yağda kavuruyorum. Sakın fazla ateş açmayın, mısırlarınız yanar. Ben biraz büyükçe bir bardak seviyorum arkadaşlar. O yüzden kendime bu bardağı aldım. Şimdi en sevdiğim zamana geldik. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle karıştırıyorum. Tepeleme alıyorum.
Biz bu işi başarmışız.
Şimdi tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Çok güzel olmuş. Bence arkadaşlar biz bu işi başarmışız ya.
Tost yapıyorum. Muhteşem gözüküyor gerçekten. Boldan boldan ekledim. Malzemeleri aldım. Fiyat bilgilendirmesini yaptım. Şimdi tarife geçebilirim.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün evde sufle yaptık, tadı muazzam oldu. Şundan bir parça aldım. Ama arkadaşım muazzam bir şey oldu. Bomba bir tarif daha işte. Şöyle bir parça gösteriyorum, bir parça tadına baktım. Evet arkadaşlar, kesinlikle evde deneyiniz. 15 dakikamı almadı. Evet arkadaşlar, böyle pofuduk bir şey olmuş bu ya. Bakın bunlara çikolata koydum, bunları koymadım. Tarif videonun açıklama kısmına ekliyorum. Herkese bay bay arkadaşlar.
Merhaba. Bu tarifte sizlere evde su nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben bu leğeni metrodan aldım. Metroda 68 liraya aldım ama siz isterseniz pazardan 63 kuruşa da alabilirsiniz. Leğeni ocağa ekliyorum. Şimdi içerisine boldan boldan su ekliyorum. Hiç elimi korkak alıştırmıyorum. Şimdi ise bir sürahi su ekliyorum. Şuna bakın ya, muazzam gözüküyor. En sevdiğim zaman geldi. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Tutuyorum ve böyle yapıyorum. Çok kolay. Şimdi tadına bakıyorum. Çok güzel olmuş. Aroması falan da çok iyi.
Salçamızı ve ekmeğimizi yaptık şimdi. En sevdiğim kısım olan tadım kısmına geçiyorum. Şöyle salçamızı alalım. Evet. Gerçekten çok muazzam olmuş. Biz bu işi gerçekten başardık. Muazzam ya, muazzam. Daha fazla pratik çözümleri için kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Şimdi geldik en sevdiğim kısma. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, biz bu işi gerçekten başarmışız.
En sevdiğim kısma geldik. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş.
Mükemmel olmuş. Bir tane daha ısırmak istiyorum. Tam kıvamında olmuş.
Hoş geldiniz. Ben bugün sebze ve meyve yemeği yapıyorum. Uzun zamandır bu video çok istenmişti. Bir tane daha bomba bir tarif geliyor. Bamya alıyorum. 80 lira. Bir tane çilek alıyorum 30 lira. Bir havuç alıyorum 40 lira. Mısır alıyorum 20 lira. Ve bir tane de kivi alıyorum.
Ocağın altını yakıyorum. Şerbeti ocağa ekliyorum. Yanlamasına keserken dağılmasın diye yağ döküyorum.
Şuna bakın ya. Dışarıdakilerin birebir aynısı olmuş. Düşünsenize. Kendi evinizde kendi fıstık helvanızı yapıyorsunuz.
Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün evde krem peyniri nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bomba bir tarif daha geliyor. Önce malzemeleri ayarladım, sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Malzemelerim peynir ve kefir. Bunları ikisini de Metro'dan aldım. Malzemenin içerisine 2 tatlı kaşığı peynir ekledim. 1 yemek kaşığı kefir ekliyorum. Güzelce eziyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Her yeri homojen bir şekilde dağıldı. Şimdi krem peynirimizi ekmeğimize sürüyoruz. Zamanı geldi. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş.
Arkadaşlar bugün çoko krem tarifi nasıl yapılır onu göstereceğim. Yine bomba bir tarif geliyor. Şöyle bir çoko krem alabilirsiniz. Ben Metro'dan aldım. Fiyatı sadece 13.25. Şöyle bir tane ekmek alıyorsunuz. Fiyatı 1.75. Şöyle ekmeklerimizi istediğiniz kadar dilimler halinde kesiyoruz. Ekmekleri dilimledikten sonra çoko kremleri sürüyorsunuz. Şimdi en sevdiğim zamana geldik. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle ucundan tutuyorum. Ya gerçekten biz bu işin hakkını vermişiz. Biz bu işi başarmışız. Efsane olmuş.
Evet, şimdi en sevdiğim zamana geldim. Tadım yapacağız. 10 numara.
Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Bomba gibi olmuş. Biz bu işi gerçekten başarmışız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu tarifte sizlere evde kolonya nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Bardak alıyorum, bunun fiyatını bilmiyorum, kasada öğreneceğim. Sarı su alıyorum. Bunu da kolonya yapmak için çok yararlı olacak bize. Arkadaşlar ben su almadım. Bizim evde su vardı çünkü. Ama bilmiyorum, belki kesilmiştir. O yüzden yoldan camiden gelirken bir şişe su doldurup geleceğim arkadaşlar. Siz suyu kesinlikle alın. Su olmazsa olmaz tariflerdendir. Altını yakıyoruz.
Sarı su ocağın altına ekliyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz tam olmuş. Çok güzel pişmiş sarı su. Sarı su piştikten sonra şöyle bir olacak. Bakın dalından limon kolonyası olmuş. Ya şuna bakar mısınız ya? Daha olmadan şunu hemen ağzıma atıp elime sıkasım geliyor ya. Harika bir şey ya gözüküyor ya. Çok efsane bir tarif olacak. Ve bunu buradan alıyoruz. Bardağımızı katıyoruz. Oo, şöyle boldan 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 ekliyoruz. Arkadaşlar videoyu kısa dakikalığına böldüm. Bu videoda durdurup Instagram'a girip Atilarol 1 yazarak beni takip edebilirsiniz.
Bu takipçim de böyle güzel bir emek harcamış bence. Video çok uzundu, bir parça kesmek zorunda kaldım. Kısa bir film yapmış böyle birleştirip. Benim videolarımı birleştirip kısa bir film yapmış. Çok keyifli bence. Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde bomba bir tarif.
O kadar güzel anlatıyor ki. Hani net bir şekilde baka baka adım adım tencereyi ateşin üstüne koymak nasıl olur onu bile anlattığı için çatır çatır yaparsın ha.
Abi bildiğin o zaman kola tarifini dünyada iki kişi biliyordu. Artık üç oldu.
Bugün pratik tarifler serisinin 11.si geliyor. Evde soğuk kahve nasıl yapılır onu anlatacağım. Arkadaşlar bugün evde Ilici Blue nasıl yapılır onu anlatacağım. Kinder Pudingi nasıl yapılır onu anlatacağım. Nasıl yapacağız? Bomba bir tarif daha geliyor. Şimdi malzemeleri göstereceğim. Daha sonra yapılışa bugün evde patatesli tost pizza nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarif videonun altındaki açıklama kısmına ekledim.
Ocağı tencereye ekliyorum. Altını kısık ateşte yakıyorum. Yanlış say abi.
Başta blenderıma ekliyorum. Sonra dondurmamı da içine ekliyorum. Yapmış olduğum buzları içine bocalıyorum. Şöyle çok değil bir parça çikolata alıyorum ve blenderımın içine doğrudan ekliyorum. Mis gibi koktu burası ya. Şimdi bütün malzemeleri çekiyorum. Milkshake'imi çektim. Biraz ekşi oldu. Birazcık bal ekleyip tatlandıracağım. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle alıyorum.
Ya müthiş olmuş, bir yandan kavunun tadı, bir yandan balın tadı, bir yandan çikolata, bir yandan dondurma, buz gibi. Biz bu işi gerçekten başarmışız arkadaşlar. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin.
En sevdiğim zamana geldim. Tadım yapacağız, bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir alalım. Tadına bakalım. Biz gerçekten bu işi başarmışız ya.
Şimdi en sevdiğim zamana geldim. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Gerçekten mükemmel olmuş.
Bu takipçim de bir oyunu uyarlamış beni. Çok keyifli bence. Tarifin yapılışına geçiyorum. Bomba bir tarif daha geliyor. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Şimdi en sevdiğim zamana geldi, tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş.
Arkadaşlar bugün cezvede orijinal Belen kahvesi tarifi yapacağız. Cezveyi ocağa ekliyorum. Ocağın altını yakıyorum. İlk önce suyumu ekliyorum. Daha sonra Belen kahvemi ekliyorum. Ve kendi kullanacağım kadar şeker ekliyorum. Bunun pişmesini bekliyorum. Ve bunu yavaş yavaş karıştırıyorum. Kahvemiz yavaş yavaş oluyor. Evet arkadaşlar, kahvemiz yavaş yavaş oluyor. Köpüklenmeye başladı bile. Şimdi sunuma geçelim. Evet arkadaşlar, kahvemiz hazır. Şimdiden afiyet olsun.
Yemeği ocağa ekliyorum.
Şimdi de sizin merak ettiğiniz soru cevaplar geliyor. 800.000 takipçi özel videoda sizin merak ettiğiniz sorulardan çok beğeni alanları cevaplayacağım demişim. Şöyle göstereyim. En fazla beğenilenler. Şöyle yavaş yavaş aşağı indiriyorum. Dediğim gibi burada en fazla beğenilenleri tek tek cevaplamaya çalışacağım. Mümkün mertebe dediğim gibi fazla beğenilenleri cevaplamaya özen göstereceğim. Soruları Deniz soracak, yani eşim soracak. Ben de cevabını vereceğim. Öyle yapacağız. Daha güzel olur.
Enes Özdemir, abi gerçek mesleğin ne ve nerede çalışıyorsun demiş. 458 beğeni almış.
Mesleğimi daha önce de belirtmiştim. Medikal fizik uzmanıyım. Hastanede çalışıyorum, yani sağlıkçıyım.
Rabia Elif, Eser abi yaptığın tarifleri tutturmak için kaç defa deniyorsun demiş.
Valla şöyle söyleyeyim, bazı tarifleri 3 kere 4 kere denediğim bile oluyor. Bazıları tek seferde olabiliyor ama dediğim gibi bazıları 3 kere 4 kere olabiliyor yani. Doğru tarifi bulunca sizinle paylaşıyorum ama doğru tarifi bulana kadar devam ediyorum. Yanlış bir tarifi size paylaşmayı düşünmüyorum. Hiçbir zaman da böyle bir şey yapmadım.
Bir de o kadar değişik tarif yapmaya nasıl üşenmiyorsun demiş. Gülücük atmış.
Genelde şöyle söyleyeyim, aslında sizin söyledikleriniz, sizin böyle istekleriniz bana yön veriyor, öyle söyleyeyim. Siz de böyle çok kolay olmayan tarifler seçiyorsunuz. Benim zoruma gitmiyor bu, benim de hoşuma gidiyor. Ben mutfakla uğraşmayı çok sevdiğim için büyük bir keyifle yapıyorum, öyle söyleyeyim.
Barkın Özpek, nerelisin ve MasterChef'e katılmayı düşünüyor musun demiş.
Yani MasterChef'e katılmayı çok düşündüm açıkçası. Neden dolayısı diye soracak olursan ya çok istediniz, o kadar çok istediniz ki sürekli Instagram'dan özelden yazdınız, YouTube'da yorumlara yazdınız ve çok da beğeni aldı bu. Ben çok istiyordum ama şöyle de bir şey var. Kendi mesleğimi de çok seviyorum. 4 yıl okumuşum, üzerine 2 sene yüksek lisans yapmışım. Onun üzerine tecrübe kazanmak için birçok yerde çalışmışım, belli bir yere gelmişim. Şimdi bırakırsam böyle uzun bir maraton olduğu için mecbur işimi bırakmak zorunda kalacağım. Onun için böyle bayağı bir düşündüm, son anda vazgeçtim, öyle söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim, MasterChef'e katılmayı çok isterim dedim ya. Benim istememle de olmuyor. Bir başvuru yapmak gerekiyor. Sonuçta 2-3 tane herhalde elemeden geçiyorsunuz. Öyle de bir şey var. Yani kolay bir süreç değil. Bir de o süreci atlamak lazım. Ama şunu çok isterim. Tabii olur olmaz onu bilmem. Konuk olarak oraya katılmayı o kadar çok isterim ki. Tabii olur olmaz orasını bilmiyorum.
Nerelisin diye sormuş bir de.
Ama şöyle efendim.
Nerelisin de demiş.
Hatay İskenderunluyum. Yarı Adanalıyım, yarı Diyarbakırlıyım diyebilirim. İki yerde de çok kaldım.
Hip Hop diye bir takipçi. Kanal ismi nereden geliyor? Hataylı mısın abi? Hataylıysan neden Diyarbakır'dasın? Sevgiler demiş.
Onu da şöyle açıklayayım. Onu da daha önce bir parça açıklamıştım aslında. Deniz'le, yani eşimle beraber üniversitede okurken mezun olmaya yakın böyle çok da paramız yoktu. Dedik ufak bir işletme kurabilir miyiz? En büyük hayalimiz zaten büyük bir restoran açmak, orayı işletmekti. Çok keyif alıyoruz çünkü hem mutfakta bulunmayı, bu işle uğraşmayı gerçekten çok seviyoruz. Ne yaptık? Bir Instagram sayfası açtık. Hatay'ın böyle doğal ürünlerini, organik ürünlerini kendimiz yaparak paketleme sistemiyle ne yaptık? Paketleme sisteminde şöyle düşündük. Böyle organik doğal sandıklarla bir şeyler hazırlayıp gönderme gibi bir konsept yapmaya çalıştık. Kısacası isim nereden geliyor? Oradan geliyor. Hatay ürünlerini sandıkla, Hatay sandık içi, sandığın içerisine ürünleri koyup gönderiyoruz. Bu şekilde bir konsept oluşturmaya çalıştık. İsim de buradan geliyor. Neden Diyarbakır'dayım? Çünkü iş dolayısıyla, yani sağlık sektöründe buradaki bir hastanede çalışıyorum. Diyarbakır'da çalışıyorum. Ondan dolayı Diyarbakır'dayım.
Mechanic Center iki tane soru sormuş. Kaç yaşından beri yemek yapıyorsunuz? İkincisi de tarifleri kafanızda nasıl tasarlıyorsunuz?
Ona da şöyle cevap vereyim. Yani belki de 8 yaşından beri böyle mutfağa girerim, ufak tefek bir şeyler yapmaya çalışırım. Alırdım eskiden böyle, hatırlar mısınız bilmiyorum, Emine Beder'in ve ona benzer birçok şefin yapmış olduğu tarifler vardı. Gazetede bile verilirdi hatta. Böyle gazeteyi aldığınızda verilirdi yanında hediye olarak. Açardım içerisine böyle ne kek tarifi vardır, ufak tefek böyle aparatif şeyler var. Hemen girerim yapardım yani. Üniversiteye geçtiğim zaman üniversite evinde her zaman şöyle bir şey vardır ya, bulaşıkçı ayrıdır, bakkala giden ayrıdır, yemek yapan ayrıdır. Ben işte hep yemek yapandım. Evde yemekleri ben yapardım. Yani sürekli böyle mutfakla ilgili bir geçmişim oldu yani. Öyle söyleyeyim. Ve devam ettirmeye de YouTube'a başlayarak zaten devam ettirmiş olduk. Tarifleri kafanda nasıl tasarlıyor diye sormuşsun. Onu da şöyle söyleyeyim. Ciddi bir şekilde araştırma yapıyorum. Birçok deneme yapıyorum. Araştırma derken yanlış anlama. Bir tarifi başkasında izleyip copy paste yapıp yani kendim aynı şeyi yapmayı kesinlikle böyle bir şey yapmıyorum ben. Farklı kaynaklardan, kitaplardan araştırmalar yapıyorum. Onların yine aynısını yapmıyorum. Bu sadece ufkumu genişletsin diye kendime böyle bir öneri, bir kendi ufkumu açmak için yapmış olduğum bir şey bu. Ciddi araştırmalar yaptıktan sonra birçok deneme yapıyorum evde ve sonuç bu şekilde zaten.
Irmak sormuş. Yemekle ilgili kursa vesaire gittim mi abi demiş.
Bu soru da çok soruluyor aslında. Herhangi bir eğitim almadım, herhangi bir yerde kursa gitmedim. Kendi kendimi geliştirmeye çalıştım ve
Sonuç bu şekilde.
sonuç bu şey. <laughs> Bu kadar.
Kayame diye bir takipçi. Çekim bittikten sonra mutfağı kim topluyor demiş.
Evet, Deniz'in en fazla sevdiği sorulardan bir tanesi bu herhalde.
Artık evet, emeklerimin şeyi gelsin. <laughs>
Normalde şu şekilde bizim düzenimiz. Ben yapıyorum. Yaptıktan sonra bir rütüş. Yani böyle kötü bir şekilde bırakmıyorum tabii ki de ama devamında akabinde Deniz devreye giriyor. Rütüşünü attıktan sonra Deniz tabii ki de temizliyor.
Erkaya sormuş. Abi 1 milyonda Pqueen falan çağırır mısın demiş.
Yani P-Queen'le tabii ki de video çekmeyi çok isterim arkadaşlar. Güzel bir Twitch yayıncısı. Onun videolarını ben de sürekli izleyebildiğim kadarıyla izlemeye çalışıyorum. Çok kaliteli, eğlenceli anlatım var. Tabii ki de onunla video çekmeyi çok isterim. Zaten Taldirin'le bir video sözümüz var. Bunu da böyle virüs azaldıktan sonra onunla güzel bir çekim yapacağız. Onu da belirteyim.
Melih Eren Metin. Abi eşin ile nasıl tanıştın demiş.
Eşimle nasıl tanıştım? Bu arada şunu da belirteyim. Eşinle çok benziyorsun diyen kişi sayısı da çok fazla. Akraba mısınız diye soranlar oluyor. Kesinlikle akrabalık yok. Eşimle ne zaman tanıştım? 14 sene önce tanıştım. Hatta 14 sene öncesinde de 2 sene bir tanışıklığımız var.
Tabii.
Yani toplamda 16 senelik bir tanışıklığımız var. 16 sene önce dershane arkadaşımdı. Kuzenlerimin arkadaşıydı. Daha sonra Deniz üniversiteyi kazandı. Ben de arkasından Deniz'in gittiği yere kazandım. Yani Adana'ya geçtim. Orada ciddi bir ilişkimiz başladı. Bir 10 yıllık bir ilişkiden sonra evlendik. 4 yıllık da bir birlikteliğimiz var. Yani 10, 2 artı 4 artı 10. <laughs>
Evet. Gaç Hafurki sormuş. Abi süpersin. İleriki vakitlerde yemek tarifi dışında başka videoların olacak mı demiş.
Ona da şöyle cevap vereyim. Şimdiye kadarki bütün yaptığım o YouTube'daki yönelmelerin hepsi sizin sayenizde. Dışarıda satılan abur cuburları yapmak, pratik tarifler serisinin başlangıcı, spor serisinin başlangıcı gibi gibi böyle birçok video sizin tamamen kendi eseriniz, öyle söyleyeyim. Siz istiyorsunuz, ben yapıyorum. Eğer bu sorduğun soruyla ilgili sizin de farklı bir şekilde video çekmemi istediğiniz şeyler olursa tabii ki her zaman ben açığım. Siz isteyin, ben yapayım, öyle söyleyeyim. Bu kanal bu yere geldiyse emin olun sizin katkınız burada çok fazla. Bu arada tekrardan sizlere çok teşekkür ediyorum bu konuda. Şimdi de çekim hataları geliyor. Çekim hatalarını izleyelim. Bunun içerisine artık kremasını ekleyebilirim. Anam.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün evde tostçu rolün
Ne yapıyorsun Eser? Ne yapıyorsun ya? Niye öyle kaldım?
Rendelenmiş mozzarella peyniri alıyorum. Bunun fiyatı 14.95 TL. Rendelenmiş mozzarella peyniri alıyorum. Bunun fiyatı 14.95 TL. Şöyle tutuyorum ve ben bir yandan mısır yaparken kızım da buraya geldi yanıma. Mısır yiyecek misin? Ham yapacak mı mısırı? Şöyle açıyorum. Biraz hızlı davranmak gerekiyor. Şöyle ucundan tutacağım. Başta şu şekilde bir çıkarayım. Sıcak sıcak yapmak gerekiyor ve burada çok hızlı olmak gerekiyor. Yoksa kuruyor. Ben elime böyle elim sıcak sıcak olmasın diye, yani çok sıcak olduğu için şu şekilde kendim eldiven kullandım. Şöyle içe doğru kıvırarak bunu kapatıyorum. Ve olay işte budur bak. Süper. Evet, çekim sonrası sırılsıklam oldum, görüyorsunuz. <laughs> Görüyorsunuz. Of, elim yanıyor.